Herkese merhabalar arkadaşlar. Chang'e ile ikinci maçımıza başlıyoruz video olarak. Öncelikle şuradan büyük kısmından felaket tellalını önerelim. Burada midde eğer Pharsa yalnız başına gelirse her zaman onu darlamayı ön planda tutmamız gerekiyor. Çünkü ilk Q skillimiz koşu yoluna da uzaktan atıldığı için ve aynı zamanda şu W skillimiz de hem hızlanıp hem kalkan verdiği için her türlü can avantajımız daha çok olacaktır. Şöyle geliyoruz. Şöyle Pharsa'ya doğru sallıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi üç levele üç levelken bile yüksek hasar aldı. Şuradan şu Tigreal'i yollamamız gerekiyor. Evet, bunu aldık. Kill'imizi gayet iyi şekilde hazırladık. Biraz hatası vardı. Kule dibine kadar girdi. Saçmaladı biraz ama hak etti orada. Bizim için iyi olan kısım ultimiz açıldı ve mavileri boşta. Hemencik şuradan mavilerini bir çalalım. Kuleye de bir iki tane vuralım. Minyonumuz yetişmeyecek. Şimdi bizim Popo ne yapıyor aşağıda, ona bir bakalım. Onun yanında köpek olduğu için hem kalkan alabiliyor hem de hasarı iki katı verebiliyor oradan. O yüzden ona desteğe gitmeye gerek yok. Zaten tankımız Tigreal de oraya gitmiş. Burada yapacağımız şey bunları rahat vermemek arkadaşlar. Şimdi burada Pharsa tankı, A D C'si, büyücüsüyle geliyorlar burada. Bunları itip bir de buradan hasarı verdikten sonra çok güzel. Hemen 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 şu Nana'ya da başlayalım. Ultiyi yedik. Şöyle sallayalım ki stun yemeyelim, orada öldürürler bizi. Lemon'da doğru gidiyoruz. Şöyle koşu yoluna. Bir de ultiledim mi? Oh! Daha ne olsun arkadaşlar, daha ne olsun.
dört kilimiz var takım olarak. İkisi benden, diğer ikisinin de asisti benden. Şuraya geliyorum. Hemen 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 yardım çağrısına bir cevap verelim. Geç kaldık. Geç kalmamızın sebebi saçma bir şekilde agresifleşti orada. Gördüğünüz gibi üç kişiler. Burada yengecimizi hemen alalım. Gelsin. Gel şöyle gel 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 gel. Ee, en güzelini yaptın. Ultini harcadın arkadaş. Gel. Şuradan ana var. O an bizi kediye dönüştürseydi Pharsa'yı çok rahat bir şekilde alacaktı bizi. Burada koordinasyon yok arkadaşlar. Şuraya bak. Kaplumbağayı ver. İki kişi yalnız başına hiç zorlanmadan mide kadar gelmiştir. Şurada bir destek çıkalım. Hemen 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 hemen.
An enemy has been slain.
Bizim tank biraz ekip işine odaklansa gerçekten çok güzel, çok rahat oyun alacağız. beş birden mi dört birden beş üçe geldi oyun. Şurada hemen destek atmamız lazım. Gerçi üçe bir çok rahat almaları lazım ama. Aynen. Burada stun yiyoruz sürekli. Ama onlar desteğimizin olduğunu unuttular. Şöyle hem can yenileyelim hem yavaşlatalım. Hasarımız gayet iyi. Bu şekilde bunları bayağı bir zorluyoruz arkadaşlar. İşte tank direkt orada. E kimse yokken kardeşim oraya da gitme. Hem kediye dönüştürüyor hem ultiliyor. Hem Pharsa'nın ultisi. Selena'nın stun'ı var. Yani bu tür tehlikelere girmeye gerek yok. Yavaş yavaş. Şuradan Irithel bayağı desteklenmiş, güçlenmiş. Onu bir düşürmemiz gerekiyor. Şöyle salladım mı büyük bir hasar daha verdik. Şimdi tam zamanı. Onları kendilerine bakalım. Şuradan atalım. Onların kendilerine gelmesine izin vermemiz gerekiyor. Şimdi şurada yavaşlatıp ittim mi hem hasar aldılar hem de bir adım daha geri düştüler. Şurada ultiden kaçalım Pharsa'nın.
Kasılmalarına izin vermedik gerçi. Şöyle yaptım mı? Çok rahat oldu bu be. Şimdi şöyle bir de deneme yapalım. Tutturamadık. Neyse ki adamları geri ittiğimizden dolayı bizim arkadaşlar kaplumbağayı rahat bir şekilde aldılar orada. Yani gördüğünüz gibi oyunun akışına göre oynarsanız çok rahat edersiniz.
Isn't my master just the greatest?
Tank tank yakınma yapıyor bizim Tigreal. E gidersen her zaman her zaman agresif olmaz arkadaşlar. Sen tanksın. Desteğin gelmeyeceğine, geleceğinden emin olduğun zaman gitsen ya. Şimdi gelelim şurada biz. Hiçbir zaman farm fırsatımızı kaçırmıyoruz arkadaşlar. Fight'ta da iki üç kişiyi aldığımızda avantajlı bir şekilde hemen kule açmaya odaklanmalıyız. Mümkün olduğunca kulelerimizi korumalıyız. <clears throat> Şimdi o bizi atlamaya çalışacaktı. Yemedi bak, geri kaçtı, gel. Destek bekliyor şuradan. Bizim arkadaşa bir destek atma vakti öldü. Beni kovalamalarına izin vermeyelim. Gayet iyi bir hasar vererek dürttük onları. Şimdi burada yapmamız gerekenlerden en önemlisi oyun eşite gelmişken birincisi kule vermemeye çalışacağız. Gereksiz yere ölmeyeceğiz. Ve farmımıza sürekli devam edeceğiz. Sen burayı da al arkadaş. Bu maviyi ben alayım. Şuradan kalkanımızı da güçlendirelim. Çünkü takımlar eşit düzeye geldi. A D C'miz de geldi. Kasılıyor sözde ama şu farma bak arkadaşlar. Biz büyücüyüz. Yaptığımız farma bak. Şunu dürtelim biz ölmeden ultileyelim. Çok iyi. Çok iyi. Müthiş, müthiş, müthiş. Bir daha yavaşlatıp hasar verelim. İki kişi olmasa çok rahat alacaktım orada. Badang tamamlayacak mı bakalım üçe tek. Biz de gidebildiğimiz kadar destek atalım. Şöyle. Çok iyi. Şimdi ultileyeceğiz.
Don't you know I'm afraid of heights?
İyi. Biraz geri gitmişler. En azından Badang'ı kurtarmış olduk.
Wow! Look at all these
Arkadaşlar takımda hep yakınanlar olacak.
Siz onları aldırmadan kendi oyununuza bakın. Size destekleyen nitelikte oynarlarsa zaten çok rahat kazanırsınız oyunu. Aptal olmayacağı sürece. Şöyle Farsa'yı da bir düşürmemiz gerekiyor arkadaşlar. En azından biraz hasarlayalım. Şöyle tanklarını aldık. Büyücüleri Farsa'nın da hasarını yemedik ultiden. Şimdi şurada bir agresiflik yapıp biri de almadı ki arkadaş. Bak şuraya bak. Heh, aç oğlum. Aç, ben geliyorum ya.
An ally has been slain.
Bu olmaz işte böyle yaparsan. Şuraya bak, midde üç kule, sağda üç kuleyiz. ona on bir gerideyiz sözde. Sebebi de desteğe emin olmadan dalıp ölüp ölüp bir de küfür ediyorlar. Bak şuraya bak arkadaşlar ya. Asıl benim hepsine küfür etmem lazım. Bak şurada bir kere yedik. elli tane stun yedik arkadaş. Ne yapıyorlar bu ikisi? Burada mavi mi alıyorlar? Şuraya bak. Hı.
It doesn't count.
Gerçekten biraz oynamayı bilseler. Oyunu tek başımıza alacağız alırsak zaten. Şuraya bak. Ben defalarca burada İriteli baskı altına tutmaya çalışıyorum. Takımda bir A D C'miz var. Köpeğiyle birlikte. İstediği zaman yanına çağırıp kalkandan savunma da yapıyor ama yok.
Enemy has slain.
Lord'u da çaldırdılar.
Shut down. Our turret has been destroyed.
Bak şimdi.
Ally has been slain.
Nana'yı da alamadı. Aşağıda A D C. Neyse biz oyundan düşmeyeceğiz arkadaşlar. Biz hem farmımızı yapacağız. Kulemizi korumaya çalışacağız.
Bunny gone.
Önümüze düşüp hata yaptıklarında hiç affetmemeliyiz artık bu saatten sonra. Gel, stun attı. Belki gelir dedim beni görmeden de. Gelmedi.
Don't you know I'm afraid of heights?
Ben buradan bir tık ilerletmeye bakayım.
Isn't my mom?
Farsa'nın ultisini gördük arkadaşlar. Buralarda bir yerde saklanıyor. Şimdi toplan atıyorlar. Ama Lord'u nerede karşılayacaklarını bilmediklerini resmen görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada biz Farsa'dan ulti yesek direkt darma duman olacağız. Heh. Gel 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 gel. Direkt baskı, direkt. Yok arkadaş ya. Şuraya bak. Tigreal ölümsüzlüğü de almış. Yanında A D C'si.
Bizim Tigreal'e bir tık bile güvenemiyoruz arkadaşlar. Şuraya bak. Yalnızca dürtüp kill almaya bakıyoruz ki öyle eksiltelim arkadaşlar. Şurada bir kişi bile ölmez mi? Ölmez işte. Böyle oynarsan zaten adam seni öldürdüğü sürece senden önde olacak. Hiçbir zaman kaybettiğime üzülmem. Hak etmişizdir derim. Bu oyunda kazanmak da var, kaybetmek de. Ama saçma bir oyun oynayınca işte o zaman insan ne diyeceğini bilemiyor arkadaşlar. Şuraya bak. Gel şurada toplan. üç kişiye ben mi gideyim arkadaşlar yani? Burada bir stun yesek direkt patoz atacaklar biz. Bak bak. Hemen tankı yavaşlatalım. Tam ultimizi açacağımız ara işte kediye dönüşüyoruz. Yok bir şeyler oluyor. Neyse ki burada bir komboladım. Akıllı oyun olunca sizin takım arkadaşlarınız size ayak uydurduğu sürece dediğim gibi çok geride de olsanız zaten bu oyunu rahat kazanırsınız. Koordinasyon sıfır. Karşında oynayan bir A D C'si var. Ara ara ulti atan bir farsaları var. Yani bizimle başa çıkabilecek potansiyelleri yok. Hani dersin ki beşe beş maça girersin. Gerçekten iyilerdir. Tamam dersin kardeşim, kaybettik. Yani o zaman hiçbir şey denmez. Ama bu kadar avantajlıyken sırf yapılan saçma saçma hamleler yüzünden geri düşmek insana gerçekten koyuyor arkadaşlar. Şurada bu üçünüz nerede öldünüz arkadaşlar? Neredesiniz yani? Siz ne yaptınız? Temin öldürdük zaten dört tanesini.
Quick, run! Roger's coming!
E saçmaladıkları için mi? Ya gelsenize. Biri savaşçı, biri Tigreal der. E hepiniz öyle konuşuyorsa o zaman hiç mi birbirinizi bulamadınız? Şuradan kristali de alalım da güçlenelim. Yoksa bunlar bizi çok çabuk ekarte edecek. Şimdi beklentimiz ne arkadaşlar? Burada Lord'a gelecekler büyük ihtimalle. Birkaç kişiyi düşürmeyi bekliyorlar. Biz buraya yakın olalım. Yakın olalım ki Lord'a geldiklerinde belki ultiyle çalarız.
Ya şimdi Badang gidiyor. Önce Tigreal gidecek, bir görünmez ol, bir şey yap, hızlandır. İçeri gir. Çek ultinle topla. Ya muhteşem bir hasarım var yani. Şuraya bak. Burada ben bir toplasa bir ultilesem direkt hepsi gidecek yani. Bak şuraya bak. A D C, o, bu. Bunun ölümsüzlüğünü hemen aldık ve öldürdük. Bak. Sen nereye gidiyorsun? Zaten kaybetmişsin geri zekalı. Bak tövbe estağfurullah. Al. İstediğin kadar önde ol. Aptal olduktan sonra her türlü maç kaybedersin. Yani kule alma diye bir şey yok. Lord'a koşma yok. Dört kişi aldık demin, hiçbiri piyasada yok. E, Lord durdurduk. Onu da ultimizin sayesinde, yani benim vermiş olduğum ulti hasarı acayip bir şekilde iritiyor.
Where's my little bunny gone?
E, bu kadar dikkatli, bu kadar kontrollü bir yere kadar oynanır. Benim bir hatam burada oyunu direkt kaybettirir. Bak bir Lord daha. Şimdi ben oraya gitseydim Lord'a bir stun'a bakardı yani. Adamlar bilmiyor amına koyayım malı demiş. Ulan çok ilginç insanlar var. Çok. Yani bu oyunu gerçekten bildiğine inanıyor ki o kadar. Başkası zaten oynayamaz. Bak. Şuradaki kontrole bak. Bu skill dolana kadar bir tane yapıyorum. Mesafeyi koruyarak hepsini hem dürtüp minimum zararla ayrılıp maksimum hasar veriyorum yani. Şurada da ultiledim mi son kulede? Bak arkadaki hepsinin canı eridi. Bir tane adamın gelip şuraya hasar vermesi lazım yani. Bak. Yani ben olmasaydım örnek veriyorum. Şimdi defalarca kez maç bitmişti. Helal be yazmış. Ya kardeşim bir tane adam akıllı hamle yapsan çok ciddi ciddi farklı alacağımız oyunu. Bak A D C'ye güvenemiyorum, ben gidiyorum minyona artık. Köpeği de var ha. Ya bunlar zaten bu oyunu silip oynamasın arkadaşlar. Bu oyunun mantığını zaten bir haftada çözer insan ya. Bir hafta oynasa yeter ya. Bu lige çıkmışsın sen. Belki aylardır oynuyorlar. Birbirlerine suç buluyorlar yani. Bu kadar saçmalık var mı? Beni bekle diyor. Ya senden zaten bir fayda görseydik kardeş. Şuraya bak yani. Tigreal iki yedi dokuz. Yani yaptığı maksimum bir tank olarak on bir. Bunun dokuz asist değse yetiyor zaten.
Roger's coming!
Oyunu bilmişlik tas. Yani aslında bizim hatamız neydi biliyor musunuz? Benim şu redleri almayışım. Artık size red yok. Bu saatten sonra çünkü yukarıdan baskı var.
Initiate retreat. An ally has
Bizim bu büyücüleri almamız lazım. Şöyle geliyorum. Hemen patoz edelim şunları.
Our inhibitor turret is under attack. Initiate retreat. Our turret has been destroyed. Initiate retreat.
Şimdi oyunu kaybettik bir kere arkadaş. Niye kaybettik?
Hey, Initiate retreat. Initiate retreat. High. Don't you know I'm afraid of
Al işte yetişin. Siz yetişin bari. Yok bitti. Zaten dönemezsin ona.
Quick, Roger's coming!
Geçmiş olsun. İkinci video. İkinci saçmalıklar. Bakın arkadaşlar. Şu oyunun sonucunu yine bir bakın. Farm farkına bakın. Alınan kili de artık geçtim yani. Bırakın kili, asisti. Bu kadar kötü olmasına rağmen oyuncuların şurada yaptığımız doğru işlemler, bak burası çok önemli. Doğru, bak şuraya bak, sekiz bir beş ya. Şuraya bir bak arkadaş. on dört K farm. Karşının on bir kill alan A D C'si oyun başından beri kaplumbağaları aldı, şey yaptı. on üç K biriktirebilmiş. Ya bu bildiğin rezillik. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olup destek olmanızı istiyorum. Tekrardan teşekkürler. Hoşça kalın.